Suriye Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, Kahramanmaraş'ta meydana gelen ve Suriye'nin halep, Hama, Tartus ve Lazkiye şehirlerinde de hissedilen yedi nokta yedi büyüklüğündeki depremde en az dört yüz üç kişinin hayatını kaybettiği, bin iki yüz seksen dört kişinin de yaralandığı kaydedildi. Kahramanmaraş'ta meydana gelen ve Suriye'nin halep, Hama, Lazkiye ve Tartus ilçelerinde de hissedilen yedi nokta yedi büyüklüğündeki depremde can kaybı artıyor. Suriye Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada depremde en az dört yüz üç kişinin hayatını kaybettiği, bin iki yüz seksen dört kişinin de yaralandığı bildirildi. Bakanlık ayrıca şiddetli sarsıntı nedeniyle halep, Hama, Lazkiye ve Tartus'ta da çok sayıda binanın yıkıldığını aktardı. Ülkedeki tüm sağlık kurumları teyakkuza geçirildi.
يا شباب هاي عيلة جوا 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 البناية واقع عليها، هاي الحرمة وطفلها هنا، وذاك زلمة غادي شايفينه؟ الدفاع المدني يا شباب وين؟ هاي عند المشفى، هاي المشفى الزهري.